Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerin Xiaomi telefonlarında ekran kaydı, ekran görüntü kaydı nasıl alınır video olarak bunları göstereceğim. Ve ekran görüntüsü, ekran videosu almayı da çekeceğim tabii ki. Ee, şimdi ilk baş, ilk önce fotoğraf, ekran fotoğrafı nasıl alınır onu gösterelim. Şöyle üç parmak bir şekilde çektiğimizde gördüğünüz üzere ekran görüntüsü buraya geliniyor ve buradan kesme işaretlerini yapabiliyoruz. Kesme, silme. Ee, görüldüğü üzere buradan üzerini de boyayabiliyoruz. Üzerine bir şeyler de girebiliyoruz. Metin girebiliyoruz. Ee, buradan bu şekilde bulanıklaştırma efekti de yapabiliyoruz. Farklı farklı şekiller var gördüğünüz üzere. Tabii ki bunu direkt buradan paylaşabiliyoruz istediğimiz mecralarda. Peki. Bunu istersek silebiliriz. Bunu istersek kaydedebiliriz. Kayde, kaydede tıkladığımızda bu bizim galerimize gidiyor. Sil dediğimizde buradan direkt bunu da silebiliyoruz. Şimdi ikinci olarak yukarı çektik. Burada bakın makas işareti var. Şurada şöyle göstereyim. Bu makas işaretine tıkladığımızda yine ekran görüntüsü alıyor. Ben ekran görüntüsünü genelde böyle alıyorum. Üç parmak uğraşmak zor geliyor. Ve ekran görüntüsü, ekran videosu almaya geldiğimizde bir kere çektik, bir kere daha çektik. Burada ekran kaydedici var. Buraya tıkladığımızda, basılı tuttuğumuzda ayarlara geliyoruz. Çektiğimiz videolar var YouTube'umuz, e, grubumuz olan. Buradan ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladığımızda buradan çözünürlüğü ayarlayabiliyoruz. Video kalitesini ayarlayabiliyoruz. Yönünü ayarlayabiliyoruz. Ses kaynağını, benim şu an sesim mikrofondan geliyor. Benimki mikrofon. Sistem sesi olarak veyahut sessiz olarak da ayarlayabiliyoruz. Sabit kare hızları da, kare hızı hani videonun olup olmamasını gösteriyor. Zaten burada anlatmış. Ömrünün uzaması, uzamaması, oynatmayı geliştirmesi gibi. Kare hızı otuz F P S en iyisi şu an telefon için. Ve ekranı kitle videodan sonra, efendime söyleyeyim, bu, bu gibi özellikleri de var. Dokunma hareketlerini göster. Bakın şu an parmağımın nereye dokunduğunu görüyorsunuz. Bu çok önemli bir özellik Xiaomi'lerde. Ve dokunma hareketlerini göster. Bunu söyledik. Navigasyon tuşlarını görselleştir. Geri tuşları basıldığında uyarı görüntüle. Ben bunu açmadım. Açıldığında nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ekran kaydediciye geri dön. Ekran kaydet bittikten sonra bu sayfaya geliyor. Yani buradan videolarımıza bakabiliyoruz. Ee, videomuz bu kadardır. Video bugün sizler için inşallah video kaydetmeyi anlattım. Diğer videolarımızda, başka videolarımızda neler gelmesini istediğiniz bir şey varsa hemen yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler şimdiden. Hepinize iyi günler.